Ben sana bir daha aynı şeyi yaşatır mıyım?
Ben Mustafa çok üzgün olduğu için...
Tamam. Teselli etmek sana mı düşüyor?
O gün Mustafa amcadan
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Pembe'nin ölümü sonrasında Kızılcık Şerbeti dizimizde bütün kozlar, gözler Abdullah'ın üzerinde. Herkes onu suçlarken aslında Işıl Pembe'yi zehirlediği kimsenin aklına gelmeyecek. Işıl korkusundan Kıvılcım'a sığınacak. Kıvılcım çok geçmeden Işıl'ın bir katil olduğunu öğrenince dizide kıyamet kopacak. Ünal ailesinden Fatih de Işıl'ın Pembe'yi zehirlediğini öğrenir. Abdullah Işıl böyle bir şey yapmaz diye direnir. Mustafa ve Fatih babalarının bu davranışını çok büyük tepki verecek. Mustafa yaşadığı onca acıya dayanamayacak ve onca acıda Işıl değil Nursema ve Nilay Doğa'yı suçlamaya ve psikolojik sorunlar yaşamaya başlayacak. Haksız yere onları suçlayacak. Bu da yetmiyor gibi Nilay'ı aldatması ilişkilerinin geri dönülmez noktaya getirecek. Nilay Mustafa'nın bu haline çıldıracak. İhanet Nilay'ı iyice yıpranmasına neden olacak. Mustafa Doğa ve onun ailesine de düşman görmeye başlayacak. Doğa'ya inanılmaz derecede aşağılamaya başlayacak. Işıl'ın da Kıvılcımlarda kalması, Kıvılcım'ın Işıl'ı savunması iki aile ortasında gerginlikler yükselmesine neden olacak. Öte yanda ise Doğa'nın Fatih'i teselli etmesi aralarındaki ilişkiyi daha da güçlendirir. Fatih annesinin ölümünden sonra Doğa'ya çok daha bağlanacak. Apo ise Işıl'dan vazgeçmeye niyeti yok. Apo Işıl'ın evine gittiğini duyan çocuklar deliye dönecekler. Babalarını onların evinde görmek istemeyecekler. Apo çocuklarına ihtiyacı vardır. Işıl ve çocukları arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Işıl'ın cinayet işlediğine dair küçük bir kanıt ortaya çıkınca her şeyi tamamen değiştirecek. Pembe'nin ölümünde Nilay'ın da sorumlu olduğunu düşünüyorum. Sonuçta partiyi düzenleyen ve oteli Pembe'ye götüren Nilay olacak. Mustafa Nilay'dan soğudu, Meri'ye yönelmiştir. Bu olay da Nilay'ı çıldırtacak. Bu arada Nilay'ın öleceği haberler dolanıyor ama ben böyle olacağını sanmıyorum.